Arkadaşlar e, bugün size şeyleri göstereceğim. Yaptığım squishy'leri. Şimdi e, ilk önce şuna başlayayım. Dur. Arkadaşlar dur şundan başlayayım. Arkadaşlar çok güzel. Neyse bunu buraya koydum arkadaşlar. Bunu buraya koydum. Şimdi arkadaşlar bu. Arkadaşlar e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Durun. Yap, e, şey yaptıklarımı buraya koyayım. Arkadaşlar bunu ben bayılıyorum. Yani o kadar güzel ki. Neyse bunu da buraya koyduk. Burada G S var. Arkadaşlar ben F B'yi yapmayı düşünüyorum. Ama bir bakarım yani. Neyse arkadaşlar bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar ben bunu e, sakızdan yaptım. Sakız kabını. <laughs> Ama arkadaşlar çok ama çok yorucu arkadaşlar. Orayı bantlıyorsun, burayı bantlıyorsun, şurayı bantlıyorsun. Yani o kadar yorucu ki. Bunu pek sıkamıyorum çünkü şekli bozuluyor diye. Neyse arkadaşlar bunu da buraya koydum. Şimdi bu küçük kalp yapmıştım. İlk önce arkadaşlar ben hangisini yaptım diye sorarsanız ilk önce bunu yaptım. Sonra G S'yi yaptım. Ondan sonra şu, ondan sonra şu, sonra şu, e, sonra şu, sonra şu. İlk önce yani bu e, kalpli olanı yaptım arkadaşlar.
Gideyim geleyim. İş bitmiyor.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada dört e, abone olmuşum. Teşekkürler.